Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz özlük dosyası oluşturma işlemleri. Özlük dosyası oluşturma işlemleri kurumumuza dışarıdan naklen gelen, açıktan atanan ve sözleşmeli personel olarak e, göreve başlayan e, kadrolu işçi olarak işe başlayan personellerimizin özlük dosyasını arşivde muhafaza etmek üzere bir özlük dosyası oluşturuyoruz. Bunun bir kapağı var. Kapağı bu şekilde biz e, içeriğini bu şekilde hazırlamıştık. İşte izinler kısmı, derece kademe, ünvan ve görev kısmı, emeklilik, mal, sendika ve parasal işlemler, öğrenim ve eğitim durumu, disiplin soruşturma işlemleri, ödül başarı belgesi, askerlik bilgileri, ilk ve naklen atama işlemleri. Bu şekilde bunlar bölüm bölüm bir kapak görevi görüyor. Ee, özlük dosyası bize geldikten sonra veya biz oluştururken bu kapağı kullanıyoruz. Bu kapağın dosyanın içeriğine göre veya ilk atanan personelin durumuna göre bu şekilde ilgili başlıkların altına yerleştiriyoruz. Buraya adı soyadı T C sicil kısmını güzelle yazıyoruz. Mavi bildiğimiz kapak klasörün içerisine bunu yerleştirdikten sonra ilgili evrakları dediğim gibi başlık altında toparlıyoruz. Daha sonrasında bir sırtlık çıkarıyoruz. Sırtlıkta da ilgili personelin sicili ve isim soy ismi yazıyor. Ve belediyemizin bulunduğu amblemi yer alıyor. Özlük dosyası oluşturma işlemi bu şekilde. Bu şekilde hazırladım. Teşekkür ederim.